Öncelikle 125'i 25 çarpı 5 şeklinde yazıyoruz. 25 karekök dışına çıkartılabilir 5 diye ama içerideki 5 kalır, 5 kök 5'tir. 45'i 9 çarpı 5 olarak yazıyoruz. 9 çarpı 5. 9 karekök dışına 3 diye çıkar. İçindeki 5 çıkmaz. Dışarı 3 kök 5 olarak kalır. Sorulan soru. Malzeme şeklindeki konumda yüksekliği sabit kalmak üzere malzeme şekildeki konumdayken kök 5 metre yukarı çekiliyor. Zaten malzeme yerden itibaren 5 kök 5 yüksekliğindedir. Yukarı çekildikten sonra son bu malzemenin yerden yüksekliği malzemenin vincin koluna uzaklığından kaç metre fazladır? Normalde şu durumda malzemenin yerden yüksekliği 5 kök 5'tir. Bu eğer kök 5 kadar yukarı kaldırılırsa şu uzunluk 5 kök 5 değil, bir yukarı kaldırıldığı için 6 kök 5 olacaktır. Peki o zaman şuradaki uzunluk da 3 kök 5 değil kök 5 kadar azalacaktır. 2 kök 5 olacaktır. O zaman malzemenin yerden yüksekliği 6 kök 5'tir. Malzemenin vinç koluna olan uzaklığı da 2 kök 5'tir. Farkı nedir deniliyor. Farkı da 4 kök 5'tir diyeceğiz. Yani cevabımız C seçeneğidir.